Evet, son sayfa transfer devam ediyor değerli izleyiciler. Mehmet Yılmaz ve Ilgaz Çınar'la birlikte hızlı bir başlangıç yapacağız. Tabii spor gündemi bir hayli yoğun. Josef de Souza 1+1 yıllık anlaşma sağlandı. Beşiktaş. Mehmet Yılmaz, nasıl değerlendiriyorsun bu transferi?
Bence çok faydalı transfer. Yani şu anki Beşiktaş'ın bulunduğu duruma bakarsak finansal anlamda çok sıkıntıları vardı. Oraya da bir oyuncu bulmak zorundaydı. Bilindik bir oyuncu. Hani Josef de Souza Fenerbahçe'de belki çok eleştirildi. Mehmet Topal'la aynı tarzda oyuncu olduğu için, aynı maçlarda oynatıldığı için ama Beşiktaş'ta ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii Arap ülkelerinde özellikle oyuncuların antrenman performansı biraz sıkıntılı olduğu için Ilgaz, bunları sen çok çok daha iyi araştırmışsındır.
Evet. Hı.
Döndükleri zaman hep zorluk yaşıyorlar. Ama ülkemizi tanıyan, ligi tanıyan bir oyuncu. Ben Beşiktaş'a çok şey katacağını düşünüyorum. Ama iyi bir Josef de Souza. Yani belki lig başlarken antrenman performansı konusunda bilmiyorum son durumu nedir ama hep Arap ülkelerinde oynayan oyuncular hep sıkıntı yaşayarak ülkemize geldi. Adapte olması biraz zor oluyor ama adapte olduktan sonra ben Beşiktaş'a çok şey katar diye düşünüyorum. Bilindik oyuncu çünkü ve de temiz oyuncu, kaliteli oyuncu.
Biraz zamana ihtiyacı var.
İşte antrenman konusunda benim bir şeyim var.
Muhtemelen değil mi?
Hani çünkü Arap ülkelerini biliyorsunuz.
Evet.
Birçok oyuncu, yıldız oyuncu oraya gidiyor ve orada zorlanıyorlar buraya döndükten sonra.
Dönünce zorlanıyorlar. Yani oraya alıştıktan sonra oradaki performans çok iyi ama hani Türkiye saatiyle orada gece 3'te yemek yiyorlar.
Yani orada bir rahat.
Yani antrenmanları hep gece yapıyorlar. O tempodan yani biyolojik ritmini tekrar bulması gerekiyor. Öyle söyleyeyim.
Transferi nasıl değerlendiriyorsun?
Yani esasında hani Elneny kalsaydı bir şekilde anlaşabilselerdi çok daha farklı bir şey konuşabilirdik.
Tabii, tabii.
Elneny'nin farklı, özellikle Sergen Yalçın'ın istediği özellikler Elneny'de vardı ki gördük zaten özellikle pandemi sonrasındaki Beşiktaş'ın futbolunda.
Evet.
Ama hani Josef de Souza'yı ilk defa kendisi gibi olmayan veyahut da kendisini çok rahat hissedebileceği bir alanda izleyeceğiz.
Evet.
Fenerbahçe'de hep birbirlerine pranga vuruyorlardı Mehmet Topal'la beraber.
Doğru.
Taraftar da onlara pranga vuruyordu bu arada.
Evet.
Hep yani izlemekten sıkıldık diyor.
Ama iyi oynadı Fenerbahçe'de de, yani bakıldığı zaman ekstra goller attı.
İyi de iyi de.
Yani iş yaptı Fenerbahçe takımında.
Kötü futbolcu değil zaten.
Değil.
Yani hiç kötü futbolcu değil.
Ya bileyim ben şu önde diyorum Ilgaz. Yani bilindik bir oyuncu. Çünkü şu an ne olacağı bilmediğin hani bir kapalı kutu bir oyuncu transfer edersen Beşiktaş takımı çok büyük sıkıntı yaşar o bölgede.
Evet.
Onun için hiç olmazsa bilindik oyuncudan ben yana kullandılar.
Öyle. İşte bizim kültürümüzde maalesef öyle. Esasında bilinmedik oyuncular çok farklı şey yapıyorlar da bizim sabırsızlığımız, bizim sürekli o başarıyı çok kısa zamanda kovalamamız.
Evet. Doğru, doğru, doğru. Ben ona göre bizim ülkemize göre ben değerlendim.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Çünkü bizim ülkemizde hani bu oyuncu geldiği zaman şunu demiyoruz. Acaba nereden geldi, bize ne verdi?
Evet.
3 aşağı 5 yukarı Josef de Souza'nın Beşiktaş takımı için ne vereceği aslında belli.
Öyle, öyle.
Yani bir standardı var.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben de artık o eski şeyleri kovalamıyorum zaten. Yani buranın dinamikleri farklı yani. Ben buranın dinamiklerine göre yorumlamamız gerekiyor artık her şeyi.
Evet. Ben Türkiye Ligi'ne göre, yani kulüplere göre ve de Türkiye Ligi'ne göre biraz daha
Evet.
Ilgaz Çınar pes etti.
değerlendiriyorum.
İdeal dünyadan gerçek dünyamıza geldik.
Evet.
Gerçekten pes etti. O ideal dünyayı anlatırken mest olup dinliyordum. Şimdi gerçekleri anlatıyor. Mest olmuyorum ama evet
Hayat bu.
Ama doğrular var.
gerçekler. Hayat bu kadar basit.
Hayat bu yani, doğrular var tabii.
Doğrular bu.
Gerçeklerle doğrular arasındaki farkı anlayabildim yani.
Evet. Rafet El Roman'ın söylediği gibi hayat acımasız. Değil mi?
Öyle. Tabii canım, ben futbol olan tutkumu tekrar kazanıyorum yani. Geçen sene sadece işimi çok iyi yaptım bir sene boyunca.
Evet.
Ama tutkumu kaybetmiştim. Şimdi tutkumu kazanıyorum tekrar. Öyle söyleyeyim.
Bak bu manşetlik.
Bu da belki de Mustafa'nın sayesinde biraz.
Tutkumu kazanıyorum.
Evet.
Biraz belki de Mustafa'nın sayesinde.
Estağfurullah.
Kesinlikle bu. Hayır, burası sayesinde ya.
Bizi hayır çok iyi motive ediyor burada.
Burası sayesinde futbol tutkumu kazanıyorum yani. Kaybetmiştim hakikaten. Ama geçen sene işimi çok iyi yaptım. Bunu farklı bir şey soru <laughs> akıllara gelmesin yani.
Evet. Harikaydın bence. Her zaman harikasın. O aradaki küçük farkı çok fazla ayırt etmek mümkün değil.
Eyvallah.
Ama Ilgaz Çınar yani. Değil mi? Fazla bir şeye gerek yok.
Söylemeye gerek yok bence. Ilgaz Çınar dedin.
Anlatmaya gerek yok. Evet.
Daha noktayı koydun zaten.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs>
Yaşıyor adam ha. <laughs>
Tabii dozu önemli. <laughs> Yani ne
Tabii.
İşte o dozu.
kadar Ilgaz'ı ne kadar yaşayacaksın?
<laughs>
Ama ben geldiğimden beri saçların gürleşti mesela yani. Ben büyük seyreklikleri, sıkıntıları fark
Ha, şimdi bak başladık.
Öyle değil.
ediyordum yani.
Bıraktım artık.
<laughs>
<laughs> Bıraktım gidiyor.
<laughs> Güneşli değil. O da iyiydi.
Caner çok okumuş.
Çok okumak iyidir.
Nainggolan Galatasaray.
Yani keşke gelse Nainggolan yani. Bak, hakikaten keşke gelse. Geçen seneki performans evet Inter eşinin özel durumu ama tabii onlar hallolabildiğini bilmiyoruz.
Evet.
Çünkü eşi yüzünden, eşinin tedavisi yüzünden İtalya'da kalmayı tercih etmişti Nainggolan.
Doğru.
İşin futbolculuk kısmını bitirelim ve o oynamış olduğu takımlar hani Roma'dan sonrasında bile muazzamdı. Hakikaten çok çok iyi futbol oynamıştı Nainggolan. Keşke buraya gelse.
Faydalı olur.
O yani şöyle söyleyelim tabii ki özellik olarak değil ama Türkiye Ligi'ne göre <laughs> Türkiye Ligi'ne göre o mücadelesi, şutu, oyuna olan katkısı, oyunun hücuma ve savunmaya olan katkısı bambaşka bir etki yaratır yani.
Ha bak işte bu Türkiye Ligi'ne göre.
Peki Nainggolan etki yaratır transfer olursa ama transfer olup o etkiyi <laughs> oluşturan isimlerden biri Sercan Dikme, takımdaki dengeleri değiştiren adam.
Sercan Golan.
Aspor'un transferi. Geldi bayrağı öptü, ben doğuştan A-Sporluydum, her gün Aspor izliyordum gibi çeşitli yalanlar söyledi.
Son transfer.
<laughs> Ama ona rağmen <laughs> hani Çin'e transfer olup doğuştan Guangzhou RMF'liyim açıklaması yapan Sercan Dikme. Sevgili Sercan, yayınımıza hoş geldin. Bir taraftan
Hoş bulduk.
merhabalar, bir taraftan Josef de Souza transferi bitti. Bir taraftan kadro dışı kalan isimler var.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. İmzaya gelecek.
Ya imza, tabii ıslak imzayı görmeden <laughs> bu işler olmaz diyorsun, özür dilerim. Bitiyor. Diğer yandan kadro dışı kalan isimler var. Santrfor meselesi ne olacak? Sergen Hoca hangi mevkilere başka transfer istiyor? Sözü hemen sana bırakalım.
Josef de Souza Beşiktaş'ın anlaşmaya vardığı futbolcu. 1+1 yıllık bir anlaşmadan bahsediyoruz. Sergen Hoca basın toplantısında Josef de Souza'yı beğendiğini söylemişti. Biz yine bu ekranlarda hem ilgilendiğini hem Beşiktaş'a resmi teklif yaptığını söylemiştik. Bugün itibariyle işte saat 19, 18-19 civarında anlaşmaya vardığında duyurduk. Josef de Souza şu an Dubai'de tatilde ailesiyle birlikte. Gün vermiyoruz ama kesinleşirse, uçak bileti alınırsa yine biz bu ekranlardan duyuracağız İstanbul'a geliş tarihini. Beşiktaş yönetimi İstanbul'a davet etti. Sözleşmeyi imzalayabilmek için 1,5 milyon euro yıllık ücret. Bunun bilgisini verelim. Bir dipnot verelim. El Ahly Kulübü'yle haklı bir fesihi vardı Josef de Souza'nın. Son bir yılı vardı ve El Ahly'den 4 milyon euro kazanacak. Ayrıca Beşiktaş 1,5 milyon euro, El Ahly'den de 4 milyon euro. Artık son pürüzler değil de en azından ıslak imza kaldı. Beşiktaş yönetimi davet etti. İstanbul'a gelecek, imzayı atacak sözleşmeyi. Özellikle Josef konusunda şunu söyleyeyim. Son 3-4 aydan bu yana Sayın Erdal Torunoğulları'nın o El Ahly Josef konusunda o sözleşme fesi noktasında çok yakından takip ettiğini biliyoruz. Bu dipnotta verelim. 6 numara transferi böylelikle yapılacak. Artık imza atıldığı anda. Bunu da duyuracağız. Forvet transferi ne olacak? Bütün Beşiktaşlı taraftarların sabah, öğle, akşam her zaman konuştuğu mevki. Forvet transferi olacak mı? Olacak. Beşiktaş, Isimat, Miren ve Douglas'ı kadro dışı bırakıp lisans çıkartmama nedeni yabancı kontenjanında yer açmak. 14'tü Francisco Montero'nun lisans çıkartılmasıyla birlikte iki futbolcu lisansı dondurulacak veya gönderilecek, o iki futbolcu 12'ye düşecek. Orta saha transferi yine bu yayınlarda hep söyledik. Orta saha transferi yabancı olacak dedik. Oluyor. Forvet transferi yabancı olacak. O da olmak üzere veya uğraşıyorlar. Sağ bek transferiyle ilgili orada Nazım Sangare düşüncesi var. Bugün öğle saatlerinde Beşiktaş yönetiminin Antalyaspor'a Sayın Ali Şafak Öztürk ve Sayın Ahmet Nur Çebi bir görüşme gerçekleştirdi. 500 bin euro kiralık sözleşmesine zorunlu opsiyon artı 1 milyon euro. Toplamda 1,5 milyon euroluk resmi teklifini Nazım Sangare için Beşiktaş Kulübü Antalyaspor'a iletti. Halen olumlu veya olumsuz bir cevap alamadı Nazım Sangare özelinde. Neden Nazım Sangare üzerinde duruyor Beşiktaş Kulübü? Biraz daha o geniş pencereyi söyleyebilmek adına söylüyorum. Şu an iki yabancı kontenjanı var. Orta saha transferi Josef'in ıslak imzası ile birlikte olacak. Forvet transferi yabancı. Sağ beke yer kalmayacak. Eğer ekstradan bir futbolcu gönderilmezse. O ekstradan yabancı futbolcu da konuşulan içeride Beşiktaş yönetiminin, Beşiktaş kulübünün teknik heyetin Vida. Vida'ya tekliflerin geldiği söyleniyor. Hem Arap Yarımadası'ndan hem Olimpik Lyon teklifler geliyor ancak futbolcu biraz Arabistan'a gitmeye soğukmuş bilgisi de düşülüyor. Eğer bir ekstra futbolcu Mirin ve Douglas dışında sözleşme feshi, gönderme, kadro dışı olması durumunda Beşiktaş kulübü orada yabancı kontenjanını kullanabilir sağ bek için. Ama bugün itibariyle Nazım Sangare. Forvet'te isim üzerinden gidelim. Kalinic transferi artık yavaş yavaş durma noktasına geldi Mustafa Göksu. Orada bonservis problemini Nikola Kalinic halen Atletico Madrid'le aşabilmiş değil. Beşiktaş kulübü de şu an limiti zaten buna el vermiyor. Yani Nazım Sangare için bile teklif yaparken diyorlar ki Sayın Ahmet Nur Çebi, Sayın Ali Şafak Öztürk'e bizim limitimiz yeterli değil. Biz kiralık zorunlu opsiyon maddesi koyalım. Şimdi 500 sonra 1 milyon euro seneye verelim diyor. Bu noktada Beşiktaş yönetimi Kalinic noktasında tıkanma nedeni bonservis. O yüzden aşamıyorlar. Aboubakar ismi gündemde. Biz her gün soruyoruz Aboubakar ismini. Ne olacak, ne olacak, ne olacak diye. Sergen Hoca basın toplantısında şöyle bir ifade kullandı. Aboubakar evet takımı biliyor ancak sakatlık durumunu ben bilmiyorum dedi. Beşiktaş kulübünün Aboubakar noktasında soru işaretleri var. Sakatlık. Çünkü Aboubakar Cyle Larin kalacak diyoruz. Sergen Hoca Larin'den memnun olduğunu zaten söyledi. Bu noktada yanına komple forvet. Sergen Hoca'nın ifadesi şu. Gelip Beşiktaş'ta tartışılmayacak. 20 gol bandına ulaşabilecek. Gelip bir gün sonra bile Beşiktaş'a gelip bir gün sonra maçı çıkınca bile tartışılmayacak birisi. Bu Aboubakar mıdır? Bunu siz daha iyi yorumlayacaksınız. Ancak Beşiktaş yönetimi de diyor ki biz bir bakalım Avrupa'ya, oyunculara. Eğer olmazsa hiç kimse de karar kılamaz veya olumsuz sonuç alırsak biz o zaman Aboubakar'a gidelim diyorlar. Koita tercihi, çok özür dilerim bunu da anlatayım. Koita Sergen Hoca'nın da istediği bir oyuncu. Basın toplantısında bunu dile getirdi daha sonra. Koita için de Sayın Turgay Ciner ve Sayın Ahmet Nur Çebi bir araya gelecek bir teklif durumu var. Orada bonservis veremiyor Sayın Turgay Ciner Beşiktaş kongre yapısında saygın bir karakter, saygın bir iş adamı. Acaba Sayın Ahmet Nur Çebi şunu diyecek, takasla biz halledebilir miyiz?
İş takasa doğru gidiyor. O önemli. O Koita transferinde. Sevgili Sercan, çok teşekkür ederim. Aktardığım bilgileri değerli yorumcularımızla birlikte değerlendireceğiz. Yemek tarifi yapar gibi transfer anlatmana bayılıyorum ayrıca, onu da söyleyeyim. Mutlu geceler diliyoruz sana.